İzmirli müteahhitlere baktığımız zaman İzmirli müteahhitlerin bir araya geldiği federasyon. Federasyon Başkanı da İsmail Kahraman. İsmail Kahraman da İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda federasyon başkanı efendim kendisi. Aynı zamanda müteahhitler dernekleri var. Şimdi federasyona bağlı olan dernekler federasyon ne derse onu yapıyor. Bağımsız bir şey yapamıyor dernekler. Federasyonun stratejik kararlarına bağlı. Federasyon da AK Parti hükümetine yakın konumda. Şimdi müteahhitler, İzmirli müteahhitler neden bir toplantı yapıp şunu yapmıyorlar? Biz İzmir'in dönüşümünde 10 bin, 100 bin, 200 bin, 1 milyon konutu yapmaya hazırız, talibiz. Neden yapmıyorlar bunu? Neden? Sayın Necip Nasır, AK Parti İzmir Milletvekili, eski Müteahhitler Federasyonu Başkanı'ydı. Şimdi tabii ki milletvekili olunca İsmail Kahraman yardımcısıydı. İsmail Kahraman da şu anda Ticaret Odası'nda. Müteahhitler neden bir araya gelip de bu açıklamayı yapmıyor? Biz İzmir'e talibiz demiyorlar. Bu bana mı düşecek? Geçmişte Müteahhitler Derneği'ni düşünen, kuran, tüzüğü hazırlayan benim. İzmir'de ilk Karşıyaka Müteahhitler Derneği'ni kurduk ilk İzmir'de. Ardından İzmir Müteahhitler Derneği kuruldu. Ondan sonra bir emlak firmaları olarak, emlak müşavirleri olarak, gerçi ben de müteahhitim ama sonradan müteahhit oldum. Kalkıp da müteahhitleri ben mi toplayacağım yine? İzmir'deki müteahhitler neden ses çıkarmıyor efendim? Müteahhitler çıkıp özellikle bu binaları yapanlar bizden değildir demiyorlar bir. İki, biz İzmir'in dönüşümü için talibiz diye çıkış yapmaları lazım. Burada İsmail Kahraman'ı arayacağım bugün veya ben organize edeceğim İzmir'de müteahhitlerle bir toplantı yapacağız ve bir ses çıkması lazım. Bir manifesto uygulamaları lazım. Müteahhitler sessiz İzmir'de, inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Buradan da tüm müteahhitlere de selam olsun. Binlercesini tanırız, biliriz ama sesinizi yükseltin be. Sermaye var, yaparsınız İzmir'de. Aksi halde İstanbul'dan, Ankara'dan, Hanya'dan, Konya'dan gelecekler. Siz burada müteahhitlik yapıyorsunuz. Ondan sonra onların da hakkı ama en fazla hakkı payı da sizin almanız lazım değil mi? Bu şekilde bakalım. Neyin hakkını alacaksınız? Bir ticaret varsa o ticaretin hakkını. Aksi halde birileri rantı transfer ediyor, geri dönüşünü alıyor. İzmir dışına giden kaynaklar oluyor. Yani İzmir'in kaynağı İzmir'de kalsın diye bunu söylüyorum. Siz de burada inşaat fırsatını değerlendirin. Sağlıklı, güvenilir konutlar yapın. Müteahhit arkadaşlar, buradan da size ben buradan söylemiş olayım.